Evet değerli arkadaşlar, bugün yine e, iki bin yirmi bir hasatındayız. iki Ekim iki bin yirmi bir. E, bugünkü hasatımız Chandler, Tulare ve Howard'ları, Fernor'ları yaptık. E, Allah nasip etti. Bugün de e, Chandler'lara Bismillah dedik. Burası sekize dört, dokuz yaşında bir Chandler bahçesi. E, çit dikim dediğimiz bahçelerden. E, tabii Chandler diğerlerine göre bir hafta ve on gün oldu diğerlerinin hasatını yapalı. Bizim İnegöl Bursa bölgesinde Chandler'ın oluş zamanı genelde onuncu ayın beşinden başlıyoruz hasata. onuncu ayın on beşine yirmisine kadar sürüyor. Yani daha burada yeni yeni Chandler'lar olmaya başlıyor. Bu sene tabii mahsuller güzel, iri. Fakat kış donundan dolayı biraz üründe Türkiye genelinde yüzde on ile yüzde yirmi beş arasında bir hafif bir ürün kaybı oldu. Fakat burada da bize kalibre olarak olumlu bir yansıması oldu. Bugün Chandler'ımızı nasip olursa hasat edeceğiz. Bunu da sizlerle paylaşacağız. Bugün Chandler hasatında yurt dışından misafirlerimiz de var. Sizlerle Sırbistan'dan çekimini yaptığımız Dragan arkadaşımız bizi ziyarete geldi. Hem hasatı görelim dedi. Hem bizim e, makine parkurumuzu görecek. Kendisine de e, makine parkuru da inşallah orada kuracağız. E, bunları bir görelim, hem nostalji olsun dedi. Çünkü kendisi bizim gibi e, cevizi çok seven çok iyi bir dostumuz. E, bu işler sevdalı oluyor. O da bizim gibi cevizle yatıp cevizle kalkıyor. Azem arkadaşımız da sağ olsun İstanbul'dan. Dragan'la zaten kendilerinin iş ortaklığı var. Ayrıyetten bizi buluşturan noktada Azem.
Evet.
Kendisi de e, İstanbul'dan. E, onlara da söz vereceğiz. İlk baştan sizlere hoş geldin diyorum. Azem kardeş hoş geldin.
Teşekkür ederim. Size hoş bulduk.
Dragan da hoş geldin.
Dobro što ste došli.
Da kažem.
Hvala, hvala.
Ha.
Şimdi burada Chandler'ımızı hasat ediyoruz. Dragan arkadaşımız bahçeleri geziyor. Hasat yapıyoruz. Chandler'da nasıl buldu? Kendisinin de Chandler bahçeleri var. Neler düşünüyor? Bir fikirlerini alalım.
Evet, kendi, kendi kendisi evet beğendi sizin buradaki hasat.
Biraz sesli olursa.
O ürünleri de oranı da beğendi.
Değil mi?
Ağaçları da çok beğendi. İşte kendisi tabii başlamadan önce hasat diye o da önümüzdeki bu sene biraz önümüzdeki sene daha çok yapacak hasadı. Ona göre hasat ve hasat sonrası bilgisi.
Ona şöyle e, evet. Şimdi Dragan e, buradaki e, hasat yaptığımız makineleri gördünüz ve e, sallayıcı düşme oranlarını gördünüz ve yerdeki son duruma. Sizin tekrar sizden de tekrar sorarsan alalım. Hem, şimdi az önce bize söyledi ama e, izleyicilerimiz de, de, de yani söylemiş olsun.
Evet. Evet, ka- kako ti se izgleda sad tebe na drvu, koliko ora je, je li, je li dobro, kako se izgleda
Ondan
Ovo je, ovo je, mogu Italijani da mu zavide.
tebe? İtalyanlar diyor, onlara da göstermek lazım diyor. Onlar da görsün diyor buradaki <laughs> hasatı diyor.
Ja sam bio na dosta berbi, znači i u Srbiji i u Italiji, ali ovo je do sada na, najviše.
Çok yere gittim diyor. Sırbistan'da, yurt dışında, İtalya'da ben bu kadar diyor görmedim diyor. Hasat verimi iyiydi.
buranın verimini beğendi yani. Şimdi burası da e, Dragan'ın bahçesine uygun bir bahçe. sekize dört dikim burası bahçe.
Evet, sekizden aynı.
E, burada da Dragan kendi bahçesinin yedi sekiz yaşındaki durumunu da görmüş oluyor değil mi? Onu da söyleyelim.
Evet.
Yani
E, to ti je na tebe da gledaš sad kad je sedam osam godina kad dolaze tvoje, otprilike kako će, šta će da vide.
Jasno, razumem.
Evet, evet.
aslında şöyle e, Dragan için de e, daha üç dört yaşında bahçesi genç olduğu için daha yaşlı bahçeleri gezmek de e, bizim bahçemizde mesela Dragan'ın bahçesinde sekiz yaşında on yaşında, burada bizim on beş yaşında çantırlarımız da var.
Evet.
Gördüğünde daha fazla ufku açılıyor aslında. Yani acabalar kalkıyor.
Evet, daha ileri ileriyi görmek daha kolay oluyor.
Evet evet.
Örne, örnekler olunca kolaylaşıyor tabii.
Tesislerimizi gezdik. Birazdan yine gezeceğiz. İnşallah ona da bir kurutma makinesi ve diğer soymalarla bir tesis kurup Dragan'ın bahçede inşallah böyle ürün verecek.
Evet, oradaki hasat ve hasat sonrası işlemleri öğrenmek ve görme yerinde görmek için geldi hem de sizi ziyaret etmeye.
Evet. Biz kendisine e, bizi ziyaret ettiği için, geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten Sırbistan'a gittiğimizde bizi çok güzel ağırladı. Oralarda gezdirdi. Bahçelerinde gezdik. E, misafirseverliği için de biz kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Hvala puno što ste došli i hvala puno što smo dobro smo prošli kod vama tamo kao goste.
Dosta. Hvala i vama što ste me pozvali ovde.
Çok teşekkür ediyor kendisi de davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Ja, ja se nadam da će ovako biti dobra berba i kod nas uz njegovu tehnologiju, kako, kako se radi korak.
Her
Senin bilgin ve yeteneğinle diyor bizim de diyor bu civarlara gelecektir diyor ağaçlarımız diyor.
İnşallah Dragan arkadaşımız e, Sizin bahçede iki üç yıl içinde böyle olacak inşallah.
Za dva, tri godina stigne će na ovo.
Yani çünkü e,
Daće Bog.
Da ćemo.
bunu neden böyle söylüyorum? Burada şöyle bir durum e, mevcut. Dragan'ın da cevize olan sevdası bizim gibi.
Evet.
Yani cevizi başka türlü seviyor.
Gire. Evet.
Yani sadece ticari amaçlı değil, ağaca, cevize karşı sevgisi var. Biz de elimizden geleni yapıp Dragan arkadaşımızın bahçesini de aynı böyle e, verimli yıla getireceğiz.
Geliştir. Pravit ćemo i na vreme i tvoje bit će kao ovde. I ti imaš volju kao ja, kaže, voliš i orah i voliš ovo da radiš i da se naučiš i da znaš sve.
Tako je.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Dragan'la da görüştüğümüzde dekar başına hani beş yüz kiloları hedefliyorduk. Bu bahçede de bu yıl tahminimiz bizim ortalama bir tahminimiz beş yüz elli ile altı yüz elli kilo civarında burada dekara ürün bekliyoruz biz Dragan burada.
Evet. Oko dekara ovde čekamo oko petsto pedeset, šesto pedeset kila.
Da, to je šest tona po hektaru.
Yes.
Yani nasip nasip olup da aynı tonajı siz de aldığınızda Sırbistan içinde aslında e, oranın ekonomisi içinde, yani Türkiye'de beş yüz kilo ne kadar güzelse orada da iyi bir getirisi olur kendisine.
Da. Tabii merak, talep ve ilgi görecektir.
Evet, evet, evet.
Evet, u vas kad tamo kad počne da bude oko petsto, petsto pedeset, šesto, onda druga je. To je dobro i za državu, i za tebe, i za sve.
Da, tako je.
Evet. Zaten e, oğullarımı biliyorsunuz, Serdar ve e, Hüseyin.
Da deca su.
Birlikte geziyoruz. E, misafirlerimizle birlikte Asat'tayız. Serdar'ın ve Hüseyin'in de e, Asat'la alakalı ve e, cevizle alakalı görüşlerini alalım ve Asat'a devam edelim.
Evet, e, bugün misafirlerimiz de hasatı e, kontrol etmeye geldiler. Hem burada gezmeye geldiler. Bir görmek, görmek için geldiler, baktık. E, bu, bu yılda İnegöl'de biraz havalar soğuk gitti. Meyvede düşüklük oldu ama bir dezavantajı, bir avantajı oldu. Meyvede irilik çoğaldı bu sefer de. Kalibre çoğaldı. Ee, burada da dediğimiz gibi dönüme ortalama beş yüz, beş yüz elli, altı yüz o civarlarda bir verim bekliyoruz. sekize dört dikili, çit çekli dikili bir bahçe. Bakalım hep birlikte göreceğiz hasatı da. Görüşmek üzere.
Evet, babam babamın dediği gibi e, Havurt ve Tülara cinslerimizi topladık. Bugün de sıra Chandler hasatımıza geldi. Dışarıdan misafirlerimiz de geldi. Hep birlikte Chandler'ımızı topluyoruz. Verimler yine bu sene ümit ettiğimiz gibi standart. Önümüzdeki senelere göre değişen çok da bir şey yok. Kalibrelerimiz de iyi. Bütün çiftçilerimize hayırlı hasatlar diliyoruz.
Şimdi e, Hüseyin, Serdar, mesela bir haftadır yaklaşık on gündür Harvard'larla ve Tülare'lerle, Fennor'larla hasat ediyoruz.
Evet.
Bak hasatına kadar yaydık değil mi?
Gayet.
Bu bizim için yani özellikle çiftçilerimiz.
Çok, çok büyük, büyük bir avantaj ya. Türkiye için, dünya için. Ee, büyük bahçeler için özellikle. Büyük dekarlar için e, hasatı uzun zamana yaymak için çeşitlendirmek gerekiyor. Yani erkenci, daha erken hasat olanla ondan sonra on gün sonra hasat olan çeşitleri yarı, bahçeyi yarı yarıya bölmek gerekiyor ki hem işçilikten e, zamandan olsun tasarruf oluyor.
Zaman.
Chandler diktiğinizde komple büyük bir bahçeye bir anda hasata girdiğinizde yetişemeyebiliyor. Ama bunun gibi Howard, Tulara, Lara gibi çeşitleri biraz daha büyük bahçelerde özen göstererek dikersek hasatı da yaymış oluyoruz. Bizim için de büyük bir kolaylık oluyor.
Evet, kalibreyi de görüyorsunuz. Kalibrelerimiz çok iyi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kalibrelerimiz bu yıl gerçekten çok güzel. Ee, otuz dört otuz sekiz kalibre ağırlıklı olarak var. Tabii biraz daha büyük, biraz daha küçüğü de var. Evet, hasatımıza hep birlikte devam edelim arkadaşlar. iki bin yirmi bir e, Chandler hasatındayız. Bugün e, altı Ekim iki bin yirmi bir. Allah'a hamdolsun yine bir e, hasat, bir yıl daha geçti. Kazasız belasız. Bu arada bütün çiftçilerimizin e, hasatlarını hayırlı, bol, bereketli olmasını diliyorum. Çünkü bir e, zorlu bir yıl geçirdiler. Gerek kuraklıklarla, gerek fazla yağışlarla, hastalıklarla, <clears throat> gerek soğuklarla. Tabii çiftçilik çok zor. E, bugün sizlere e, yediye dört dokuz yaşında bir Chandler bahçesinden e, sesleniyorum. Daha önce de sekize dört olan dokuz yaşında bahçeyi e, hasat etmiştik Chandler. Ee, Sırbistanlı arkadaşlarımızla birlikte. Burası da yediye dört. Bizde bütün ceviz e, sıklıkları var arkadaşlar. yediye dört var, sekize dört var, sekize beş var, yediye üç buçuk var. Bütün e, sıklıkları biz e, dikim sıklıklarını yapabiliyoruz, yönetebiliyoruz. E, bunlar da çok soru işareti oluyor diye sizlere farklı farklı dikim sıklıklarından da yaşlı mesela dokuz on yaşında bahçelere de böyle dokuz yaşında yediye dörtte gayet mükemmel yönetebiliyorsanız bunu görmüş oluyorsunuz. sekize dördü gördünüz. Büyük ağaçların vardığı yediye sekizi gördünüz. Bu işler dikim sıklıkları yönetmek ile alakalı. yediye dört, yediye beş bir bahçedeki sulamayla yediye yedi, sekize sekiz bahçenin sulaması, gübrelemesi, budaması aynı olmuyor. Ee, tabii yediye dört ve yediye beş diktiğimiz bahçelerde e, burası yediye dört ama ben çiftçilerimize genelde yediye beş daha çok öneriyorum. Çok çok kuvvetli toprak varsa sekize beş de yapabilir. Ee, sık dikimin ilk yıllarda büyük avantajı oluyor arkadaşlar. Ee, sonuçta e, dekar başına fidan adeti fazla olduğu için daha e, dördüncü yaşlarda ekonomik olarak geri dönüşler daha hızlı başlıyor. Özellikle ilk sekiz dokuz seneye kadar, sonra aynı oluyor. Bizim bugün e, Chandler'larımızı hasat ediyoruz. Her zaman e, yaptığımız gibi burada tekrar sizlerle e, Çantırlarımıza bakın arkadaşlar. Buralardan biz geçen yılda zaten çekim yapmıştık burada. otuz dört otuz sekiz kalibre arası. Tabi otuz iki de var ama az miktarda var. Burası biz dokuz yaşında yedi yaşından beri yaklaşık üçüncü yıldır beş yüz kilonun üzerinde alıyoruz. Hatta altı yüzlere çıkıp belki biraz daha fark fazla olabilir ama ortalama beş yüz kilo ve üzerinde buradan alabiliyoruz. Tabi bu çok beş yüz kilo çok önemli. beş yüz kiloyu aldığınızda sizlere her zaman söylemiş olduğumuz e, kesinlikle kalibre düşmemesi lazım. Çünkü e, siz beş yüz kiloyu yakalayıp da kalibreyi düşürürseniz istediğiniz tonaja ulaşmış ama ekonomiye ulaşmamış olursunuz. Daha ucuz gider çünkü cevizin fiyatı. Chandler'ın da biliyorsunuz pazar değeri çok güzel bir ceviz. Benim için cevizlerin hepsi güzel. Ama ilk Chandler'la da başladığımız için Chandler'ın bizde ayrı bir yeri var. Ee, dünyada da çok tanınan bir ceviz. Bizim şansımız şu, erkenci çeşitlerde olduğu için Chandler, Tulare, Lara, Howard olduğu için biz bir on iki on üç gün önce hasata başladığımız için çok fazla sıkışmıyoruz. İşte çeşitliliğin de böyle faydası var. En sonunda Chandler'a giriyoruz. Bizim İnegöl bölgesinde Chandler yaklaşık beş altısında hasata başlanıyor. İdeal çatlamada onuncu ayın onu gibi falan çok güzel bir noktaya geliyor. Tabii bu yağışlarda bazen sıkıntı olabiliyor ama her güzelin bir kusuru var. Baktığınız zaman ceviz kalitesi de çok güzel Chandler'ın. Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar, çok büyük bahçe kurmayla çok büyük para kazanamazsınız. Kontrolsüz güç güç değil. Artık bahçeleri doğru e, rentable yönetmek gerekir. Bu yediye dört olur, sekize dört olur, sekize beş olur, yediye yedi olur. Bunların bir önemi yok. E, sulama ve gübrelemeye çok güzel dikkat ettikten sonra bu kalibrelerde cevizleri çok rahat alabilirsiniz. Sonuçta e, artık tüccarlar seçici olmaya başladı. Ceviz üretimi de Türkiye'de çoğalmaya başladı. Açığımız da var ama e, tüccarlar da daha farklı bahçelere girdiğinde için e, iç kalitesi ve kalibreye, e, iç randımana ve kalibreye artık çok önem vermeye başladılar. Buradan biz çiftçilerimize de e, özellikle e, bahçe kuranmış, kurmuş ve yeni kuracak olan arkadaşlarımıza da e, özellikle suları yoksa o bahçede ilk baştan su temin etmeleri gerekir. Bahçeleri de e, Chandler gibi, Howard gibi, Lara, Tülara, buna benzer e, Fernor, bu verimli olan çeşitleri mümkün mertebe kuvvetli topraklara dikerseler arkadaşlar daha hızlı gelişir, daha çabuk verim alabilirler. Yani toprağın güçlü olması da çok önemli. Evet, zayıf yerlere de dikiliyor. Ee, ama burada sulama ve gübrelemeye daha fazla dikkat ediliyor. Eğer siz doğru bir yönetim gösterdikten sonra sulama ve gübreleme faaliyetlerini, budama faaliyetlerini doğru yaptıktan sonra arkadaşlar beş yüz kilolara çıkmak hiç de zor değil. İşte biz buralarda artık oynayarak beş yüz kilo, altı yüz kilo alabiliyoruz. Bunları sizlerle her farklı dikimde alıyoruz. yediye dörtte alıyoruz, sekize dörtte alıyoruz, sekize beşte alıyoruz, yediye beşte alıyoruz. Bütün sıklıklar var. Benim iki yüz elli dekar civarında bahçem olduğu için hepsini denedim. Sizlerle yıllardır olan çalışmalarımı da aktarıyorum. Biz burada yedi olan bölgeyi, şu görmüş olduğumuz bölge yedi. Biz ne yapıyoruz? Traktörün girmesi için bakın arkadaşlar. Şuradan kesmişik. Buradan böyle baktığınızda görebilirsiniz. Eğer e, şurayı da keseyim, bakın şuradan eğer gösteri görüyorsunuz arkadaşlar. Kesmişik. Neden kesmişik? Şuradan traktör rahat bir şekilde geçsin diye. Yani bizim için önemli olan şu. E, biz traktörle e, ilaçlarken ve kültürel işlemlerimizi yapacağımız zaman yedi metreden birbirine değen dalları kesiyoruz, bu dalları. Traktörümüz girdiğinde dört ve beş olan kısma hiç ellemiyoruz. Yani zaten bu uzun yıllardır uç kesimi yapmıyoruz biliyorsunuz. Uç kesimi yapmadığımız için ağaçların içinde meyve tomurcuk sayısı bol bir şekilde büyüyor. Ve böyle gördüğünüz gibi yerde bakın basmaya yer yok arkadaşlar. Yani nereye basarsak cevize basacağız. Böyle de bir güzel ürün alınıyor. Uç kesimi yapmamalarını tekrar tavsiye ederim. Dünya bunu yapıyordu. Biz de yapıyorduk ama on sene önce bırakmışlar. Ee, onların bıraktığını biz de devam etmememiz lazım. Kendimizi yenilere ve yeniliklere e, ayak uydurmamız, adapte etmemiz gerekir. Dünyada değişmeyen tek şey değişim. E, çünkü dünyada çeşitler değişiyor, anaçlar değişiyor, gübre formları değişiyor. Her şey değişirken bir budama hep aynı kalamaz arkadaşlar. Yani bunu e, birçok dönemde e, yabancılar Amerika'da, Şili'de budamışlar, uç kesimi yapmışlar. Sonra bakmışlar ki uç kesimi yapmadan daha güzel büyüyor, daha fazla meyve veriyor. Bırakmışlar, beslemeyle yönetmişler. Tabii onlar paradoks olduğu için daha hızlı büyüyor. Ben dokuz yıllık çalışmamı sizle paylaşmıştım. Paradoks olmayanlar büyür mü diye bir korku vardı çiftçilerimizde. Bende de vardı, doğru bir korkuydu. Ama paradoks olmayanları da ucunu kesmeden budadığınız, budayıp da büyüdüğü, budamayıp büyüdüğünü sizlerle paylaştım. Biz binlerce dönüm arazide uç kesimi yapmıyoruz ama hızlı ve erken meyveye yatırıyoruz. Yani e, sizler de e, sulama, gübreleme gibi tekniklere zaten bunlarla bir dünya sizlerle nasıl gübreleyeceğine dair program yaptım. Yine e, hasat programında, programında buna değinmek istemiyorum. E, sulama, gübreleme gibi kültürel işlemlere, toprak işleme, ilaçlama gibi faaliyetleri doğru yaptığınızda, e, uç kesimi de yapmadığınız zaman daha erken dönemde ağacın da formunu bozmadan çok güzel bir verim yakalayabiliyorsunuz. E, iki bin yirmi hasatından Bursa İnegöl Eymir Köyü'nden sevgiler, saygılar, hepinize bol hayırlı kazançlar. Allah'a emanet olun efendim.